Merhaba sayın izleyenler. Bugün çok ünlü bir konuğu ağırlıyoruz. Türkiye'nin en çok okunan köşe yazarlarından Sayın Ahmet Hakan.
İzmir'le ilgili şunları söyleyebilirim. Ee, öteden beri İzmir'e yönelik herhangi bir ciddi bir bağım yok benim aslında. Ama e, son zamanlarda özellikle daha fazla, daha sık gelip gidiyorum.
Hem sinema yazıyorsunuz, hem şehir, hem siyaset.
Yani bir yazıda mesela hatırlıyorum kadınların Chanel babet giydiğinden falan bahsetmiştiniz <laughs> geçen hafta. Yani bunları birileri sufle ediyor sanıyorum size.
Öyle mi?
Hı hı.
Biz aslında yaş aldıkça yaşlanmıyoruz, akıllanıyoruz da.
Hı.
Yani bir kere artık ne istediğimizi, ne istemediğimizi biliyoruz.
Yani ben Türkiye'de şoka giriyorum böyle dış görünüş olarak süper çok şeyler vaat eden insanlar ağızlarını açtıklarında bir çölle karşılaşıyorsun. Akıllı vesaire yani şeyde satır altında bunu bu bilgiler var.
Doğru.
Onun için bir erkeğin e, sarf edeceği enerjinin e, kadının üç mislini sarf etmesi gerekiyor aynı şeyi yakalamak
Bir
Çok doğru.
için. Maalesef çok zor.
rüştünü ispat etmeyle
Çok doğru.
Evet, evet, evet.
karşı karşıya kalıyoruz her meslek.
Halbuki
Niye kadınlara bu güvensizlik sizce şimdi?
yani tabii toplumun bakış açısı
Yani demin şaka yaptım hakikaten yani çünkü biz daha az akıllı falan değiliz.
asla değiliz.
Değiliz ya.
Yani neden böyle?
Tam tersine daha detaycıyız. Yani o Tanrı'dan gelen bize
Evet.
Gelen, evet.
bir e, evet
Daha iyi organizatörüz.
Daha hakimiz.
Evet.
organizasyonumuz aslında kadın yöneticinin daha iyi bu anlamda e, olduğu hep zaten genel geçerdir bütün dünyada.
Hı hı.
Bir yerde.
Tabii hizmet sektörü.
Belki organik tarım,
Yani tabii şimdi şöyle ben organik yani turi, yani bunlar ama hep beylik yani.
turizm.
Şimdi bugün sokaktan bir çocuğu çevirin. Benim söylediklerimi o da söyler yani. Çünkü elindeki imkanlar bu. Şimdi e, Paris'teki şeye bakıyorsunuz. E, Disneyland'e bakıyorsunuz. Yılda on beş milyon turist getiriyor yani. on beş on sekiz milyon turist getiriyor. Ama Disneyland'e bakıyorsunuz hala zararda. Kim kazançlı orada? Paris Belediyesi kazançlı.
İnternet çağında yaşıyoruz. Her şey değişti. Yani gazetelerde, televizyonlar bile e, Avrupa'da, Amerika'da internet televizyonculuğu var. Yani kimse sabahtan akşama belli bir yayın akışı yapıp o dizi o saatte yayınlanmıyor.
Kitaplarına baktığımız zaman Benim Adım Kırmızı'nın seviyesini yakalayamadı mı diyorsunuz?
E, hiçbir yazarın her kitabı bir şaheser olamaz.
Yani yazı,
Yani benim de bütün yazarların arasında sevdiğim kitapları var.
En, en öne çıkan kitap.
Daha az sevdiklerim var, hiç sevmedikleri.
Evet, evet, tabii.
E yani tabii.
Hı hı.
Yani bu çok normal bir şey. Her kitabı bir yazarı, bir kitabını çok beğenip öbürünü hiç beğenmeyebilirsin.
Buraya İstanbul'dan geldim. Aslında İstanbul'da bir iş geçmişim var. İstanbul'da İzmirli bir firmanın rezidanslarının yedi yıl yöneticiliğini yaptım. Ee, ama tabii yazarlık da bu arada başlamıştı. İlk romanım iki bin onda çıktı, Siyah Nefes.
Hı hı.
Yazarlık ve otel yöneticiliğini birlikte götürüyordum İstanbul'da ama her zaman aklımda Ege'ye dönmek vardı. Çünkü ben de Aydın, Nazilli biri olarak Ege'ye dönmeyi planlıyordum.
Hı hı.
Ee, kızımın doğumu bunu tetiklemiş oldu.
Hı hı.
Ee, Rüya doğduktan sonra eşimle böyle hani radikal bir karar alıp aynı anda istifa edip e, biz kendi işimizi yapacağız diye araştırmalara başladık ve e, şimdi İzmir'de e, bir otel işletiyoruz birlikte.
Hı.
E, bunun yanında tabii benim yazarlığım devam ediyor.